Merhaba arkadaşlar. Ee, yine bir fonksiyon sorusuyla karşınızdayım. Bakalım sorumuzda ne diyor? A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesinde f ax eksi üç eşittir iki x artı bir, hx eşittir bx eksi beş fonksiyonları tanımlanıyor. F iki eksi h'ın tersi dört eşittir f eksi bir olduğuna göre a bölü b oranı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada ters fonksiyon var görüyorum. Burada size bir hatırlatma yapayım ters fonksiyonla ilgili. Fx eşittir ax artı b biçimindeki fonksiyonların tersi, yani f'in tersi x nasıl alınıyordu arkadaşlar? X eksi b bölü a diyorduk. Bu çok fazla karşılaştığımız için biz bunu bu şekilde tabi ezbere veriyoruz ama yani bir mantığı var ama şu an burada onu anlatmak uzun sürecek. O yüzden bu şekilde bilirsek. Şimdi sorumuzda burada h'ın tersini alacağım. H'ın ters fonksiyonu o zaman demek ki ben x artı beş bölü b olarak bulacağım. Şimdi bu dursun. Bunda da dördü yerine koyacak olursak o zaman h'ın tersi dördün değeri demek ki dört koyduğumda dokuz bölü b olarak çıkacak. Şimdi bu tamam, bu cepte. Şimdi bizim f iki ile f eksi biri bulmamız gerekiyor ama burada f fonksiyonunda dikkat ederseniz ax eksi üç yazıyor. O da iki x artı birmiş. Burada a'yı bilmiyoruz. Zaten a'yı bilmiyoruz ama f iki değeri nasıl hesaplanacak onu düşünmemiz lazım. O zaman benim amacım şurayı iki yapmak. Madem f ikiyi arıyorum. Peki burayı iki yapmak için şu x'e ne vermem gerekiyor? Onu şöyle yapabilirsiniz. Ax eksi üç eşittir iki değil. Buradan x'i çekin. üçe atarsanız beş bölü a gelir. Demek ki siz burada x yerine beş bölü a yazarsanız içerisi iki olacaktır. Tabi bu eşitlikte x yerine ne yazıyorsanız diğer tarafta da aynısını yazmak zorundasınız. Buradan o zaman şöyle bir eşitlik gelecek. F iki eşittir. beş ile çarparsak, pardon iki ile beşi on bölü a artı bir olarak buluruz f ikiyi. Şimdi aynı şekilde f eksi biri bulalım. Onu da şuraya yazalım. E yine ax eksi üç diyelim. O da eşittir iki x artı bir. Ben burayı ne yapmak istiyorum? Eksi bir. Hemen şöyle kenarda ax eksi üçü eksi bir yapan x'i çekeceğim. üçe atarsam iki olur. A'ya bölersem o da iki bölü a. Demek ki buradaki x yerine iki bölü a yazarsam buradan f eksi biri bulurum. Yani buradan da f eksi bir eşittir dört bölü a artı bir geldi. Şimdi gidip bunları eşitlikle yerine koyalım. F iki neydi? on bölü a artı bir. on bölü a artı bir. Eksi ne diyordu? H'ın tersi dört. Onu da dokuz bölü b bulmuştuk. Bu da eşittir f eksi bir. Eksi biri ne bulmuştuk? dört bölü a artı bir. Dikkat ederseniz eşitliğin her iki tarafın artı birler birbirini götürecek. Buradan dört bölü a'yı sola atalım. dokuz bölü b'yi de diğer tarafa atacak olursak ne olacak? on bölü a eksi dört bölü a eşittir dokuz bölü b. Ve on bölü a'dan dört bölü a çıkarsa payları eşit olduğu için altı bölü a gelir. Bu da dokuz bölü b. Ve ben bu eşitten arkadaşlar benden ne istiyordu? A bölü b'yi. A bölü b'yi çekecek olursam cevabımı altı bölü dokuz. Bunu da üç ile sadeleştirirsem iki bölü üç olarak bulurum. Yani sorumuzun cevabı arkadaşlar B seçeneğidir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.